Yani çıkmasını sağda solda şey Şimdi ilk önce pandemi gerçeğinden bahsetmek gerekiyor bu soruya cevap vermeden önce. Biliyorsunuz iki bin yirminin Mart ayından bu yana bir pandemi gerçeğiyle karşı karşıyayız ve pandeminin başladığından bu yana da e-ticaret kullanımı ciddi oranda arttı. Sadece Türkiye için Londra merkezli yapılan bir araştırma var. Ciddi de bir araştırma. Bunun sonuçlarına göre şu an Türkiye'deki internet kullanıcılarının yüzünün yetmiş beşi online sitelerden alışveriş yaptılar. Bu çok ciddi bir rakam. E, sepet tutarları da yüzde doksan dört artmış görünüyor ki bu dolara endeksli bir artış. Bir de doların artışını hesap ederseniz yani kişi başına harcanan tutar iki bin yüz elli lira. Bir yıl boyunca Türkiye'deki internet kullanıcıların online daha yaptığı harcama iki bin yüz elli lira. Şimdi bu çok ciddi bir tutar ve dolayısıyla zaten Mart ayından bu yana bir e-ticarette bir hacim artışı var. Şimdi bunun üzerine kampanyalar ve özel günler eklendiğinde tabii doğal olarak kısmen biraz daha bir artış oluyor. Şu an nedir durum derseniz, baktığınızda bu hafta itibariyle bir yüzde on beşlik bir artıştan bahsedilebilir. yüzde beş, yüzde on beş arası değişen bir hacim artışı var. Ama beklenti, yani oluşacak olan durum muhtemelen yüzde yirmi beşler seviyesinde olacaktır. yüzde yirmi beş bir hacim artışı yaşanacaktır. Dediğim gibi normalde eskiden olsa bu belki yüzde yüzler, belki de yüzde seksenlerden bahsedecektik hani pik olarak. Ama şu an zaten hacim olarak yüksek seviyede olduğu için yüzde yirmiler seviyesinde seyredecektir.
Peki efendim, en çok mesela hangi illere gönderiliyor? Bunlarla ilgili bir veri var mı elinizde?
Şöyle aslına bakarsanız şimdi e-ticaret eskiden biliyorsunuz birkaç tane büyük site vardı ve bu sitelerin depolarından çıkışlar yapılıyordu. Dolayısıyla bunların da çoğu İstanbul'da olduğu için İstanbul'dan diğer bölgelere çıkışlar yapıyordu. Fakat şimdi işler değişti. Pazar, artık siteler pazar yerleri haline dönüştüler. Buradaki tedarikçiler her şehirden olabiliyor. Ankara'dan da satış yapanlar var. Urfa'dan İstanbul'a satış yapanlar da var, öyle düşünün. O yüzden aslına bakarsanız şeyden bahsedemezsiniz ama özellikle yoğunlukla şuradan şuraya gidecek diye. Fakat şöyle kilit bir nokta var. Şehir bazlı değil de şöyle düşünebilirsiniz. Konut bölgeleri ve iş bölgeleri olarak ayırabilirsiniz. Konut bölgelerinin yoğun olduğu yerlerde daha fazla bir trafik var giden kargo olarak. Çünkü artık herkes evlerinde, iş yerlerine pek gitmiyorlar. Dolayısıyla o bölgelerde bir yoğunluk söz konusu. Bulunduğumuz bölge mesela plaza bölgesi. Plaza bölgelerinde biraz daha hacim eskisine oranla, pandemi öncesine oranla biraz daha aşağıda seyrediyor. Tabii Cuma'ya kadar bu devam edecek. Yani zaten hafta içine yayılacak. Hatta bir kısmı şeyde de yine devam eder. Çünkü şöyle düşünün. Sevgililer Günü ile ilgili bir kampanya yapılıyor ama ekmek yapma makinesine de kampanya yapılıyor. Şimdi dolayısıyla bu sadece sevgilisine hediye alan insanlar değil, herkesin, hepimizin kullanabileceği kampanyalar da oluşturulduğu için bu bir süre daha devam edecektir. Yani şöyle düşünün, on dört Şubat'a kadar bu kampanyalar devam ediyor. on dört Şubat günü hediye alanların da kargoları ne olacak? on beş on altı Şubat'ta aslında gidiyor olacak. Dolayısıyla on dört Şubat'tan birkaç gün daha devam edecektir. Yani günlere yayılarak devam edecek bu trafik. Şöyle, sadece e-ticaret kargoları değil, bu dönemde bizim bireysel kargolarımız da ciddi oranda artıyor. Yani e-ticaret olarak bakılıyor ama bizim normal total hacmimizde de aslına bakarsanız e-ticaret büyük alanı kaplamıyor. Bizde bireysel gönderiler de var, şirket gönderileri var, B iki B, B iki C, birçok kargo taşıyoruz. Bu tarafta da ciddi artışlar oluyor.
E, kargoya geldim. Yüzde indirim, yirmi indirim varmış. Onun için kargomu getirdim. İz Özel hediye.
Ne var kargonun içinde?
<laughs> Detay veremiyorum. Sevgilime gönderiyorum.
Sevgili nerede?
İzmir'de.
İzmir'de. Pandemi nedeniyle tabii.
Evet, görüşemiyoruz. Gidemiyorum da. Onun için İzmir'e gönderiyorum kargo aracılığıyla. İndirim de varmış. İndirimle beraber göndereceğim.
Peki pazar gününe gidecek mi?
Ee, Cuma'ya kadar teslim olur diye düşünüyorum. Hatta cumartesi günü de kargolar çalışıyor. Pazar günü olmaz ama cumartesi en azından teslim olur.
Doğan, sevgilin var mı?
Evet var.
Hediye aldın mı Sevgililer Günü için?
Evet aldım.
Ne hediyesi aldın?
Kolye tarzı bir şey. Kolye. on dört Şubat e, yasaklardan dolayı şeye denk geliyor, pandemiye denk geliyor. Görüşemeyeceğimiz için de ben de evine yolladım kargoyla. O şekil yani.
Bu. Merhaba, kolay gelsin. Bu kargoyu göndereceğim de Sevgililer Günü için. Ee, Cuma'ya kadar teslim olması lazım. İçinde de kırılacak bir ürün var. İzmir'e gönderiyorum. İşlemini yapamam. Aha, üstünde yazıyor bilgiler. Oradan bakabilirsiniz. Bütün bilgileri yazdım ben size.
Haber.